Şimdi alın yazısına geçiyoruz. Alın yazısına tekrardan gözlükleri takacaksınız.
Geçmesek de olur. Alın yazımız bu.
Ya inanamıyorum ya.
Takım kaptanı olarak saygı rica ediyorum.
Ya Cenk ya.
Size bir konu başlığı vereceğim ve o konu başlığı altındaki şeyleri, alnınızda yazan şeyleri birbirinize anlatmaya çalışacaksınız.
Gözlük değil şapka.
İlk hangi ekip başlıyor?
Onlar.
Biz galiba.
Sizler başlıyorsunuz.
Galip takım başlıyor. Şimdi önde olan takım başlıyor.
O
Ona göre
Sırayla gidiyor.
izleyecekler.
yapacağız.
Ona göre.
Sırayla gidiyor.
Hayır, Pınar.
İzleyecek.
Bence bir şey söyleyeceğim. Bence hakikaten onlar başlasın. Ali şey anlasın.
<laughs> İzlesin mi?
Ben anca öğrenirim o zaman bitene kadar.
Ali anladın değil mi? <laughs>
Kurgu yapıyoruz biz de herhalde ya.
Ya Ali bilmez mi ya? Ali hepinize sulu alır, susuz
Ya o var ya hepimizi götürür getirir.
Peki
getirir.
Tekrar.
şöyle yapalım. Yani biz o puana göre bir aramızda strateji
Olmuyor çünkü ilk başta şey yaptım ya, yazı tura attık ya, o zaman kendi şansınızı belirliyorsunuz.
İşte ondan. O sırayla. Hadi hadi
İlk
Her yer.
kalkın.
Ha.
Tamam kalkın kalkın.
siz, siz falan diye.
İyi tamam, ne
Şimdi gözlükleri
Kalkın hadi.
yapıyoruz bunları?
takıyoruz. İlk kim anlatmak ister karşısındakine?
Ali.
Ay. Ya hadi ilk ben anlatayım da şey,
Ne fark eder?
Ah.
Bitsin.
benim üstümden geçsin.
Sizin kategorinizi veriyorum.
Canım, canım, canım nasılsın?
Aa boğazıma.
Ne?
Yemek.
Anladım.
Kategori yemek.
Oldu o zaman.
Tamam mı?
Kabak diye mesela ne yapacak? Birinin kafasını mı gösterecek mesela? Var mı?
Ya hadi ama bunlar olacak işler.
Ali başlıyor süre. Cenk başlıyor süreniz.
Bitsin. Tamam.
Anlat.
Heh, yumurta neden çıkar?
Tavuktan. Bu kadar mı?
Geç.
Evet.
Gel. Ha.
Böyle ızgarada yeriz. Çok güzel.
Et, balık.
Süper. Bir de bana laf ediyorsun.
Buradan.
Denizde yüzer.
Balık. Zayıflamak için hep onu yeriz.
Somon.
Yeşilliği falan olur. İçine domates konur. Soğan.
Ay, salata salata.
Mersi.
Belki o somon yiyor zayıflamak için.
Aynen abicim. İtalyanlara hastır, böyle bir sürü onların sosları vardır. Burgulusu var, uzun var.
Makarna.
Düşündü mü onu bu?
Hayır, şimdi İtalyanlara has sos.
Ali geç. Hızlı hızlı.
Aynen.
Böyle sıcak sıcak içeriz yemek öncesi.
Çorba.
Daha ne yapayım ben bu takıma?
Aa,
Yuvarlak olur gene İtalyanlarındır, fırında pişer.
Pizza. Bir sürü şeyleri var. Da var.
Oo.
Niye?
Reklam.
hamburger.
Ha reklam. Hamburger dedi.
<laughs>
Ha, isim yok mu?
Selim mi?
O demin söylediğimin yanında acayip garnitür olarak hep verilir.
Ne o be?
Yani
Makarnanın yanında sos olarak.
hayır hayır, onun dediğinin.
Hamburger.
Onun yanında.
Patates.
Nesi?
Patates ne?
Kızartması.
Evet.
Yani herhalde IQ'muz
Hızlı hızlı hızlı, zamana yarışıyoruz.
böyle keseriz böyle büyük bıçakla.
Döner.
Aa güzel. Aa.
Gerekli cevabı verdim herhalde.
Sallana sallana böyle böyle değil
Çok iyiydin. Çok iyiydin.
Ben buna bayıldım yalnız bu oyuna.
misiniz siz ya?
10 tane doğrunuz var. Senin somon beni benden al.
Ama çok somon. <laughs> Ne bileyim ben.
Belki onunla zayıflıyor, ne bileyim.
Hayır,
Evet.
Allah.
balıklarla girdik ya olaya, oradan aklıma geldi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Zayıflamak için yenir son.
Evet, doğru, somon yenir.
Ali bu oyunda çok başarılı gerçekten.
Teşekkür ederim.
Evet,
Evet,
Evet, bravo Ali.
bravo Ali.
bravo.
Evet.
Ya ben
Ve Ali takımına 10 puan kazandı.
Tek başıma kapak olsun.
Vay, bravo.
Pardon, pardon, 20 puan.
20 puan, 20.
Bravo. 20 puan.
10 tane.
Çekeceğim.
Şimdi sıra sizde.
Ha.
Ben
Sizler gözlüklerinizi takıyorsunuz. Sizin kategorinizi veriyorum. Sizin kategoriniz futbol.
Hakikaten mi?
Futbol.
Tamam.
Çok basit.
Tamam.
Başla.
Futbolda nereye gol atılır?
Top ne?
Nereye gol atılır?
Kale.
Tamam.
Ben buraya geçiyordum değil mi?
Evet. Metin anlat.
Neyle oynanır futbolda?
Top.
Evet.
Ceza vuruşudur. 18'in içinden.
Penaltı.
Evet.
18'in içinden.
Anlat.
Of. Hani böyle gol olur da karşı takımın futbolcusu daha önde olduğu için.
Offside.
Aynen.
Bravo.
Seviniriz olunca.
Gol.
Evet.
Gol dememiş.
Çok kolay.
Her şey köşe.
Nesi kolay?
Korner.
İlkokul seviyesinde.
Bu oyunu kimler oynar?
Futbolcu.
Evet.
Siz var ya çok ballısınız.
Ben futbolcu diğer futbolcuya yardım eder ki gol atsın diye.
Asist.
Aynen.
Bravo ya. Helal olsun ya. Helal olsun.
Asist.
Şoktayım şu anda.
Oynayan oyuncuların dışındaki oyuncular nerede oturur?
Nerede? Bekleme şeyi. Yedek kulübesi.
Evet. Evet, bravo be.
Golü kime atarız?
Kaleci. Kaleci.
<laughs>
Takımı kim çalıştırır?
Teknik direktör.
Bravo ya.
Çabuk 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 çabuk.
Acayip.
Maçı yöneten kişi.
Hakem.
Süremiz doldu.
Hiç anlamam futboldan bak. Hiç anlamam.
Gol pasına asist denir. Öyle futbolcunun futbolcuya verdiği, yardım ettiği gole
Ama asist dedi o ya.
Yani
Aynen. Daha da kötü yani.
Anlatan önemli değil.
Asist demedi ki.
Dedi.
Ben dedim asist dedin sen dedin.
Bir dakika, bu arada Hande hiç futboldan anlamıyor.
Alakam yok.
Bir futbolcu arkadaşım var, böylece açığa çıktı yani.
Hiç yok. Hiç olmadı.
Hayır.
Hiç olmadı.
Bu kadar güzel offside anlatılır ya. Bu kadar güzel anlatılır.
Geçtik mi acaba? Erkek arkadaşın hangi takımda oynuyor?
Vallahi oynamıyor.
Yok ya, iyi bir arkadaşımız var ama izlemeyiz yani.
Aa, müthiştin.
Bir şey söyleyeceğim.
Sizin 12 doğrunuz var, 24 puan aldınız.
Biz daha çabuk bildik.
O sallana Sallana yürüyüp arada yorum yapmalarını aldılar o farkları.
Ama Şimdi çok güzel bir etaba geçeceğiz.
Aynen.
Bir dakika ya, 30 saat düşünüp cevap verdiler. Nasıl oldu bu? Bizden çabuk
Ali'cim sallana sallana.
30 saat
Acele hareket ettik burada biraz.
Onlar 12 tane bildiler.
Abi sen hem biliyorsun hem laf yetiştiriyorsun bak bu arada.
Ben hava atıyorum, değil mi?
O yüzden kaybettin.
Anlatamadık ki.
Ben hava
Biz yarım ekip olarak
Bir de bu
Bir daha gelmek
Bir de ayrıcalık şey çıktı takım içinde.
Sabah biz şöyle yarışmak istiyoruz yarım ekip olarak.
Siz o zaman bir daha geleceksiniz.
Cenk sen McDonald's
Ay bunlar da sanki yani çok bir şey bilmiş gibi yemek. Allah'ım ya Rabbim.
Diyor. Bir de şeye girdi. Herhalde.
Ne diyor ne diyor?
Aa,
Ali ben demedim.
Dedin dedin RTÜK.
Buplayacağız onu, buplayacağız.
Müthişsiniz vallahi.
Nasıl güleceğiz başka türlü çocuk?
Şimdi aynen öyle. Şimdi artık finalden bir önceki oyuna, 5. oyunumuza geçiyoruz.
Alma şansımız var mı?
Şey